Herkese selam arkadaşlar, ben Ayaz ve bugün sizlerle birlikte Fortnite Chapter dört Marvel sezonu gitmeden önce, Chapter beş pardon, Chapter beş sezon dört Marvel sezonu gitmeden son maçımı oynayacağım. Çünkü sezon bir altı yedi saate mi bakalım, tam bayağı yakın yani. Hesabını şu an yapamadım ama bir altı saate falan gidecek. Event'i tahminen ben de çekiyor olacağım. Belki yayınını Yayınını tutmam sabahın bir buçuğuna kadar ama. Ve şurada Salim'in oraya da götüreyim o zaman. Çünkü artık birkaç saat kaldı. Bu arada fark ettiyseniz Iron Man şeyleri de inmeyi bırakmış. Ben bunu glitch sanmıştım da. Direkt Iron Man silah satmayı da bıraktı. Şöyle inelim bakalım. Tam karaktere özel kombin yaptım, bence güzel olmuş. Yine free tayfa paketini aldığımız seksen liraya, belki yüz doksan iki yüz liralık skin'i yine free'ye alıyoruz arkadaşlar. Evet, saat yedi buçuk saat kalmış ve kırık olan şey şu an çalışıyor ve müzik de çalıyordur, oraya gideceğim. Her şeyi al. Bir tur böyle öldüm, bir daha böyle ölmem. Abi şu shotgun'ı özleyeceğim. Bunu kullanmak istiyorum o yüzden. Bunu çünkü bayağı sağlam shotgun bu. Şimdi normalde kullanmıyorum ama sezon bitiyor artık yani. Kesinlikle ve kötü bir silah olduğunu söyleyemem. Sadece benim sevebileceğim bir tarzda değil ama bu maç kullanırım. Öl artık. Piliye vurmuş zaten. Pili de bana vuruyor oradan. Okey. Biraz korkutucuydu. Oğlum, adam bana gelecekti galiba da. Abi. Sen oradan buna mermi tutturamaz. Oho! Ee, affedersin. Bilerek yapmadım ama çok güzel öldün, açık konuşayım. Şimdi Sayar'ın oraya gidelim. Bir öncekinde zaten şu bozuktu. Yani hiçbir şey yapmıyordu.
Bu iki silah da güzel ama şu an A U G'la oynayacağım çünkü çok az oynadım bunda. Neredeyse hiç. Ve burada tahminen Marshmallow'un şeysi var. Klarneti. Ne artık? D J seti. Stand artık. Buraya geldiğimizde bizi atıyor. O yüzden onu çok yaklaşamıyoruz. Bir de fark ettiğim başka bir şey, bu önceden kırılabiliyordu, artık kırılmıyor. Ne kadar vursak vuralım. Yani artık event'e hazırız kısaca. Şimdi diğer Marvel Chest'lerine falan hiç bakmadım. Zaten jetpack olmadığı için çok da önemsemedim. Abi bari son gün getirselerdi ya. Ben buna üzüleceğim. Jetpack kesinlikle oyundaki en iyi mobility item'ıydı. Yani çünkü kesinlikle araba kadar hızlısın. Yani. Bayağıdır da ilk, bayağı süreden sonra da tekrar Fortnite oynuyorum. En son videoda oynadım zaten. Sınavlarım olduğu için. Burada biraz materyalle kazandım şu an. Fark ettiyseniz bu moddayım çünkü klasik bir O G Fortnite nostalji. Gel lan buraya. Ama arabalar hala. Arabalar bu sezonun sıkıntı yanı. Ya, az önceki şart güzeldi de aynısını tekrar yapamam. Şimdi hızlıca şurayı lootlayalım. Çünkü bundan birini öldüremem, açık konuşayım. Evet. Oo, oo, ne oluyor? Az önce silah kendiliğinden tüm roketlerini boşalttı. <coughs> Anlamak <coughs> Anlamak istemiyorum. Yani. Bu arada çekiç pompalı kesinlikle özlemeyeceğim bir item. Ya bak oradan sıkıyor. Bekle bekle. Crosshairman oldu lan. Hop. Gel gel. Ya bak kaçıyor. Ya nasıl bir adamsın sen ya? İşte arkadaşlar. Bu yüzden araba metasından nefret ederim her zaman. Ve jetpack varken bu metaya çok antiydik. Clash Royale oynar gibi. Tamam.
Şu adamdan bir kurtulalım bak. Şurada tekrar. Abi geliyor. Tamam. Tam düşündüm. Kullanamadı şeylere. Bunları bank bana kaldı valla. Dur bekle, seni arabamla kovalayacağım. Yani mesela sezonun olayı bu yani. Gel buraya. Öl artık ya. Vallahi yarım saattir sinirim bozuyor vallahi. Oh be. Uuu, tüm materyallerimizi de full edelim ama. İşte bu yüzden kaçan millete karşı iyi oynayacaksınız. Şimdi taret kalsın. Bu da artık çok işsiz oluyor. Zaten heal'a da gerek yok. Ben çok heal'lanarak versus atabilen atan bir değilim. Adamın da zaten vurmasını öylesine izin verdim. Build yapacağım diye fark ettiyse yani adama vurmadım. Önümdeydi zaten. Bu yüzden çok build oynamıyorum. Yani yetenekler çok çünkü kim daha hızlıysa o kazanıyor. Zero build'de biraz daha yetenek konuşuyor bu konuda. Çok, ama çok diyemem. Orada da çoğunlukla arabalardan kaçan milletler var. Var mesela bu adamın loot'unu alamamışım bile. Hop. Benim avgumda niye scope yok hala? Metal Gear Solid'i evine gönderiyoruz. Öylesine skinini nasıl tanıdığım. Fark ettiniz zaten build kullanmıyorum yani. O kadar alıştığım bir şey değil ki. Sinyal kulesine de gitmeyeceğim. Onu da yapmayacağım. Testereden başka mobilite eşyası kullanmıyorum abi artık. <coughs> Anam iyiyim. Tamam, savaşanlar var hemen. O ne lan? Bak mesela Abi. Aha, H Q'ladı kendine. Ağla koçum. Roket attı ya kafama. Manyak. Bu shotgun'ı da seviyorum bu arada. Bunu da alacağım. Çok beğendiğim bir silah değil ama kesinlikle tamamen oynama açısından çok eğlenceli. Oğlum, adam bu arada fark ettiniz mi? Tamamen bu duvarına güvendi ve benim onun yanına gelmeyeceğimi düşündü. İşte. Millet her şeyi düşünmesi gerekiyor bu oyunda. Özellikle bu build'deysen. Ama işte adam tamamen holtladı yani. Kapıyı tuttu. Zaten yenerdim onu ben. Onun yerine shot şeye bana roketle vursa çok daha karlı biterdi onun için. Tahminen hayatta falan kalırdı. Abi yani yüz otuz vuran roket mi olur çünkü. Uuu, Doom madalyonu severiz. Artık o da bayağı işlevli oldu. Abi kaçtın mı? Sen kaçtığını san. Haritada yerin görünüyor koçum. Bilmiyorsan söyleyeyim. Bu shotgun'ın sıkıntısı alan vurmuyor. Ama koydum sağlam koyuyor. Adam eninde sonunda inecek. Hatta iniyor sanırım. Ve ben indiğimde onu bitireceğim. Çünkü canı az. Hatta beyaz en son. Ve burada şey yok. Kalkan yok. Oğlum nereye? Ya yine kaçtı bak. Fark ettiniz mi abi? Bunun adam oynamayı bilmiyor. Sadece kaçıyor da. Jetpack'in cooldown'u nasıl oldu? Bak adama havada yüz biri koydum. Adam daha yere inemeden ne olduğunu şaşırdı. Zaten. Sonra taret kesti. İşte bu shotgun'ın güzel olayı bu. Tutturursan adam her şekilde ölüyor. Ama tutturman lazım. Ki benim gibi çoğunlukla aim almayan biri için bu çok zor. Şimdi bu adamı dağda gösteriyor ama dağda olma ihtimali zaten çok düşüktü ki. Daha şeye ilerliyor. Oğlum ben bu adamları niye göremiyorum? Ha, oraya gidiyor çünkü. Ben de diyorum. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Şimdi şöyle halkasına girelim. Hop. Bunun içinde mi? Yok değil. Ve benim hala mı şey mermim yok? Aa. Ses duydum. Yer altında. Tamam. Bir an bir neye uğradığımı şaşırdım. Orayı görmediniz. Ve bunu alıyoruz. İşte bu. Abi bak işte adama koyduğumu koyuyor. İşte gerçekleri de bunlar. Buraya kim build attı? Buraya kim build attı? Yırtık. Ha şey doğuyor. Ha, arabaya ne olmuş lan? İşte sezon tamamen araba sezonu olduğu için araba önemli. Zero build'de de build'sizde de önemli olması çok sinir bozucu. Hani zero build'de böyle build atamıyorsun yani. Ne burada yani build atabiliyorsun. Niye araba kullanırsın? Wreck the Rails ne de olsa. Dünyanın en sinirsiz. Ne oldu ulan dışarıda? Bak. Bak bak. Alsana şunu bir. Bak. Okey. Şunu alayım ben yolda. Hadi lan. Ah oh be. Taretim kesti. Bana kalsa yine bitiyordu. Tamam artık shotgun'ı değiştirmeyeceğim ya. Ölümüm olsa bile değiştirmeyeceğim. Çok kaşındım. Ya da değiştirsem mi? Ama çekiç bu. Bunu da kullanmam. Yok tak. Adamın yaptığı şey mantıklıydı bu arada. Beni arabamla kaçamayayım diye arabayı kapadı. Sonra beni shotgun'la yukarıdan vurmaya çalıştı ama Doktor Doom'un olduğunu bilmiyordu sanırım. Yani madalyon olduğu görünmüyor hangisi olduğu ne de olsa. Ama işte benim bunu normal bir shotgun gibi kullanmamam lazım. Bakayım şu normal mi? Çekiç de hadi oynayayım ya bu seferlik. kırk yılın başı alıyorum zaten bunu elime.
Bunun yakıtı bitiyor, değişti. Ya da yakıt yerine şurada yenile ya. Sıkıntı çıkarsa diye araba kalsın. Sonra alanı buraya kapıyor, araba kalmıyor bize. Adamın shotgun'ı kötüymüş bu arada, yoksa net alırdı. İyi oynuyordu, fena değildi. Ama bu ulti yapmayıp öyle girse ben zaten kazıkla ona vuramazdım. Yani adama bir eldivenle ya şeyle vur. <coughs> Ay çok şeyim. Buraları kısmaya çalışırım. Aa, rafta kapanıyor. Aa, kapanmıyormuş be. Şimdi mesela madalyonlu eleman benim Doom olduğumu biliyor. Çünkü niye diğer ikisi onda var. Yani. Beleş can veriyor bunlar. Taret de korkutmanın yanında işte biraz vuruyor böyle. Buff gelmiş bir, bir tık. Teknik olarak ona vurmadan öldürdüm arkadaşlar. Ee, okey. Bana vuran ne? Oradan vuruyor. Ben niye mouse'umu oynatmak? Aha yetmiş dokuz. Aha öldü. Gelen var. Ne yapacağım? Madalyonlu bu. La oğlum çık şu sudan. O o o o o. O. Third party yiyoruz. Abi. Abi birisi, bunlardan biri şey. Raft. Nasıl bin aldım lan? Okey. <coughs> Okey. İki kişi kalmış, farkında bile değildim. Öylesine oynuyordum. Madalyon, madalyon hadi, madalyon hadi. Hadi madalyon. Bakayım. Aa, madalyon arttı tam. Kaç kill, kaç kill? on altı kill çok iyiymiş lan. Bir kahraman eşyası kullanan, kahraman eşyası kullanan. Şu detayları falan özleyeceğim ya. Lobiye dön. <coughs> Okay. Son oyunumda da sezondan önce bir win almayı başardım. Benim bu kadar kalmış. Bu sezonda en çok oynadığım sezon oldu. Kesinlikle en iyi sezon. Katılıyorum. En iyi sezonlardan biri, şimdi o kadar abartmayalım da. Şu hikaye görevleri bence az kaldı ama yeterli değil de bilmiyorum o kadar. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve eventte görüşürüz. Bay bay. Eventte facecam da olacak bu arada. İnşallah.